Sana da bir yer var geniş bu halka. İnandık hakka, güvendik halka. İnandık hakka, güvendik halka.
Saygıdeğer il başkanım, çok kıymetli milletvekili arkadaşlarım, milletvekili adaylarımız, büyükşehirimizin, ilçelerimizin değerli belediye başkanları, teşkilat mensubu arkadaşlarımız ve Eyyubiye'nin, Şanlıurfa'nın çok kıymetli hanımefendileri, beyefendileri. Ben de her birerinizi ayrı ayrı sevgi, saygı ve Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Günümüz hayırlı olsun diliyorum. Mehmet İlhami Günbegi kardeşimin AK Partimiz adına Eyyubiye'de açtığı bu seçim koordinasyon bürosunun merkezinin hayırlı ve uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. İnşallah bu büro hem Mehmet İlhami Günbegi kardeşim, hem AK Partimiz, hem Şanlıurfa'mız, hem de ülkemiz için hayırda yarışanların hayırlı sözlerine, hayırlı sohbetlerine mekan olur, zemin olur diye temennimi buradan ayrıca dile getirmek istiyorum. Değerli kardeşlerim, Şanlıurfa gibi Türkiye'nin her yeri on dört Mayıs'a odaklandı. Türkiye on dört Mayıs'ta hangi istikamete gideceğini, hangi lider tarafından yönetileceğini bir kez daha gözden geçirecek yeni bir kararla kendi yolunu tayin edecektir. Hep söylüyorum, buradan bir kez daha ifade etmekte fayda görüyorum. Türkiye'nin seçimlerini Eyyubiyeliler yapar, Şanlıurfalılar yapar, aziz Türk milleti yapar. Londra'da, Paris'te, Washington'da Türkiye'nin iktidarını tayin edemezler. Dört bir yan Türkiye'nin iktidarını sanki A B D'nin iktidar seçimi yapılıyor, başkan seçimi yapılıyor gibi A B D bu seçimi takip ediyor. Sanırsınız Almanya'nın seçimi yapılıyor, Almanya bu seçimi takip ediyor. Sanırsınız Fransa'nın seçimi yapılıyor, Türkiye'nin seçimini takip ediyorlar. Ben Eyyubiyeli dostlarıma soruyorum. Bu ülkeler Türkiye'nin seçimini kendi ülkelerinin seçimi gibi görüp neden yakından takip ediyorlar?
Hiç şüpheniz olmasın. Son yirmi yılda demokratikleşme, insan hakları, hukuk devleti, altyapı, üst yapı pek çok alanda yaşanan değişimle güçlenen, büyüyen, gelişen ve kalkınan Türkiye'den rahatsız oldukları için bu seçimi takip ediyorlar. Türkiye'yi yükselten, ileriye taşıyan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan beyefendiyi durdurmanın Türkiye'yi durdurmak anlamına geldiği için bu seçimle yakından ilgililer. Cumhurbaşkanımızın her seçimde, her sandıkta yükseldiği zaman Türkiye'nin de yükseldiğine şahit oldukları ve Türkiye'nin yükselişini durdurmak için Cumhurbaşkanımızı durdurmak istiyorlar. Onun için de Türkiye seçimiyle yakından ilgililer. Buradan bir dünyaya şunu haykırmaya var mıyız? Recep Tayyip Erdoğan'ın da Türkiye'nin de yürüyüşünü ve yükselişini durduramayacaksınız. Bir daha söylüyorum. Türkiye'nin de Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da yükselişine mani olamayacaksınız. Allah'ın izniyle bu millet dün yaşanan büyük değişimlerin bugün yarın devamından yana iradesini ortaya koyacaktır. Türkiye'de pek çok alanda değişimler yaptık. İzninizle bazılarını hatırlatmak, hafızaları tazelemek isterim. Bu ülkede kadınlarımızın önemli bir kısmı başları örtülü diye eğitim ve öğretim hakkından yoksun bırakılmıştı. Orta öğretimde, yüksek öğretimde evlatlarımızın okumasına ilkel C H P zihniyeti ve bu zihniyetin etrafında öbeklenmiş olanlar engel oldular. Bir yandan herkesin okumasını istiyor ama sen misin başını örten, senin hakkın yok. Böyle bir saçmalık olur mu? Yıllar yılı bu ülkenin kadınlarının inançlarıyla eğitim haklarını kullanmadan birini kullanma konusunda tercihe zorladılar, yaşam tarzlarına, inançlarına müdahale ettiler. Bu zulmü hep beraber gördük, yaşadık, şahit olduk mu?
Doğru mu? Peki bu zulmü kaldıracağım diyen, bu haksızlığa son vereceğim diyen Turgut Özal, Allah rahmet eylesin. Necmettin Erbakan, Allah rahmet eylesin. Cumhurbaşkanımız Erdoğan ve yol arkadaşlarının başına gelmedik kalmadı. Refah Partisi'ni bu yüzden kapattılar. Fazilet Partisi'ni bu yüzden kapattılar. M H P ile AK Parti olarak biz iki bin sekizin ocağında anayasanın on ve kırk ikinci maddesini değiştirdik. Devlet herkese eşit davranacak. Kimse kanunda yazmadıkça eğitim öğretim hakkından yoksun bırakılmayacak diye anayasaya hüküm koyduk. AK Parti'ye kapatma davası açtılar. Kolay gelmedik. Peki şimdi soruyorum. Bugün Türkiye'de başı örtülü kadınların eğitim öğretim hakkı tam sağlandı mı? Artık yavrularımız orta öğretimde, yüksek öğretimde dilediği kıyafeti giymek suretiyle okuyorlar mı? Bu C H P zihniyeti ve Sayın Kılıçdaroğlu bizim yaptığımız her düzenlemeyi alıp Anayasa Mahkemesi'ne götürüp milletiyle davalık olan zihniyetin temsilcisi. Ama şimdi bu ayıp Türkiye'de yok. Artık üniversitede başörtülü, başı açık ayrımı yok. Orta öğretimde yok. Büyük bir hak ve hürriyet kullanımı önündeki engeli beraber kaldırdık. Çalışma hayatında da aynı engel var. Başını örten kadınlara devlet memuru olarak da, kamu işçisi olarak da çalışma hakkı bu ülkede verilmedi. Anayasa herkes eşit, çalışma hakkı herkesin var, kamu hizmetlerine girme hakkı herkesin var. Bunlar engellenemez denmesine rağmen bugün hak, hürriyet, adalet diye gezenler ellerinde dilekçelerle mahkeme mahkeme dolaşıp bunlar çalışamaz, bunların öyle bir hakkı yok diyen ilkel yaklaşımları hep gündemde tuttular. Ben şimdi soruyorum. Doktorlarımız var mı başörtülü? Hakimler, savcılar, polis, asker, subay, kamunun her alanında çalışan bugün başı açık, başörtülü kardeşlerimiz var. Türkiye'de kadınların elinden gasp edilerek alınmış olan çalışma hakkını başörtülü kadınlarımız elin, elinden iade eden ve onların hakkını teslim eden lider ve kadro Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve yol arkadaşları.
Kadınların siyaset yapma hakkını Gazi Mustafa Kemal Atatürk verdi. Hem seçme hakkı verdi, hem seçilme hakkı verdi. Ama Gazi Mustafa Kemal'den sonra bu hakları zaman içerisinde daralta daralta birileri başörtülü kadınların seçilme hakkını maalesef ellerinden aldılar. Konuşuyorlar, biz hak hukuk diyorlar. Ya nerede hak, nerede siz? Nerede hukuk, nerede siz? Merve Kavakçı başörtülü İstanbul milletvekili seçilmiş, meclise girmiş, yemin edecek bir meclis ayağa kalkmış, yemin edemezsin. Niye edemez? O da vatandaş değil mi? O da seçilmemiş mi? Mazbatasını almamış mı? Almış ama sırf başörtülü diye bu ülkenin kadınlarının bir kısmına meclise girme hakkı da, mecliste yemin etme hakkı da, çalışma hakkı da maalesef bu ilkel zihniyet tarafından engellendi. Şimdi soruyorum, başörtülü kadınların vekil seçilmesinin, başkan seçilmesinin önünde bir engel var mı? Bu ayıbı, bu utancı kim kaldırdı? Recep Tayyip Erdoğan ve arkadaşları kaldırdı. Milletin inançlarıyla, milletin inançlarına ters gelecek uygulamalarla milleti başka tür uygulamalar arasında tercihe zorlayan ilkel anlayışların karşısında demokrasi dedik, hak, hukuk, adalet dedik, hep karşı durduk. Bu ülkemiz, ülkemizde İmam Hatip liselerinde, meslek liselerinde okuyan yavrularımızın önüne katsayı zulmünü, engelini koydular. Yani orta öğretim başarı puanı bir bazı okullardan mezun olan yavrularımız için yüzle çarpılırken, misal olarak söylüyorum, bu okullardan mezunlar için elli ile çarpıldı. Ve bu ülkenin evlatlarını devletin okulunda okuduğu halde üniversiteye girmesinler, iyi bölümler kazanmasınlar diye devlet eliyle haksızlık ve ayrımcılık yapıldı. Şimdi İmam Hatiplerin önünde, meslek liselerinin önünde böyle bir engel var mı? Katsayı zulmünü kaldırdık mı? Kaldırdık elhamdülillah. Yine Türkiye'de Kur'an-ı Kerim eğitim öğretimini, Kur'an kurslarına devamı kanuni bir düzenlemeyle güvence altına alıyoruz derken Kesintisiz ilk öğretim, ilkokul beşi bitirmeyenlerin, yani on iki yaşına girmeyenlerin yazın camilerdeki Kur'an kurslarına gitmelerini yasakladılar ya. Müslüman bir ülkede evlatlarımızın yazın Kur'an kursuna gitmesini kanuni güvence getiriyoruz kılıfı altında yasakladılar. Örgün Kur'an kurslarına, hafızlık eğitimine gitmek isteyenlere de kesintisiz sekiz yıllık eğitimi bitirme şartı getirdiler. on altı yaşından önce yavrularımızın Kur'an kursuna, hafızlığa başlamasının önüne engel koydular. Her kursa gitmek serbest ama Kur'an kursuna gitmek belli yaş ve eğitim şartına bağlandı. Bu ayıptan da, bu haksızlıktan da, bu hukuksuzluktan da, din ve vicdan hürriyetini kısıtlayan bu uygulamadan da Türkiye'yi kurtaran, din ve vicdan hürriyetini, insan haklarını ve hukuk devletini tahkim eden adımı biz attık. Şimdi yaş engellini kaldırdık. Artık bu ülkenin evlatları dilediği gibi yaz Kur'an kurslarına da, örgün Kur'an kurslarına da devletin güvencesi altında gidebiliyorlar. Daha ilerisini de yaptık. Orta öğretim kurumlarına seçmeli dersler arasına Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimizin hayatını da koyduk. Tayyip Erdoğan'ı severler mi? Elinizi vicdanınıza koyun. Bunları yapanı A B'si, A B D'si, içimizdeki bazı kesimler takdir eder mi? Etmezler. Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz altmış üçüncü maddesi vardı. Kanuna aykırı eğitim kurumu adı altında Kur'an kursu açan ve onları orada eğitim verenlere ceza öngören düzenlemeler vardı. Bir eğitim kurumu kanuna aykırıysa kanuna uygun hale getirilir, hapis cezası verilmez. Ama mesele Kur'an kursu olunca hapis cezası veren bir düzenleme vardı. Onu da yürürlükten kaldırdı. Din görevlileri bu ülkede maaşlar özlük hakları bakımından memur sayılır. Ama ceza hukuku bakımından memur sayılmazdı. Bir başka memur suç işlerse kanunen ilgili yerden izin almak gerekirken bir din görevlisi suç işlediğinde izine gerek yok. Sen hemen savcının önüne çıkarsın. Şimdi din görevlilerini de ilk defa vaizler, Kur'an kursu öğretmenleri, imam hatipler ve müezzinleri ceza hukuku uygulamasında da memur sayan tarihi reformu biz yaptık.
Ve son olarak daha çok ama vaktinizi almak istemem. seksen dört yıldır müze olarak kullanılan Fatih Sultan Mehmet Han'ın ve Türkiye'nin bu toprakların bize ait olduğunu gösteren sembol mabetlerimizden olan Ayasofya Camii Kebir'ini Fatih'in vasiyetine uyarak yeniden ibadethane, ibadethane yaptık. Şimdi soruyorum ben, Temel Bey ya da yanındakiler, Kılıçdaroğlu ya da ona destek verenler iktidar olsaydılar Ayasofya, Cami Kebir, Cami Şerif müzeden yeniden aslına dönüp döndürülüp ibadethane olur muydu, olmaz mıydı? Daha şimdiden nasıl müze yapacaklarını konuşuyorlar. Hadi oradan hadi. Siz kim? Ayasofya'ya dokunmak kim? Geçti o günler. Ama hesaplarını ve niyetlerini gizlemiyorlar. Eğer bunlar iktidarda olsaydı, bakın daha vakti değil, hele şartlar gelmedi, biraz daha bekleyelim diye diye bu haksızlıklar bugün de hepimizin yaşadığı haksızlıklar olurdu. Cumhurbaşkanımızın liderliği ve dirayeti sayesinde din ve vicdan hürriyeti alanında da bu ülkede yapılan ve yaşanan nice haksızlığa son verildi. Din ve vicdan hürriyeti laiklik ilkesinin esaslarına uygun bir şekilde daha teminatlı hale getirildi ve yeni adımlar attık. Onun için de herkes bunlar devam ederse Türkiye'de hak ve hürriyetler eksik aksak olan yerler düzelecek, düzelecek, Türkiye'ye gücümüz yetmeyecek diyorlar. Allah'ın izniyle Türkiye'ye de güçleri yetmeyecek. Cumhurbaşkanımız, Başkanımız Erdoğan'a da güçleri yetmeyecek. Şanlıurfa'ya da güçleri yetmeyecek. Tabii hak ve hürriyetler alanında bunca şey oldu ama altyapı üst yapı anlamında, ilkler anlamında da çok şey oldu. Ben izninizle bir ilklerden şöyle özet bir bahsetmek isterim. Türkiye ilk defa hızlı trenle tanıştı. Türkiye ilk defa şehir hastaneleriyle tanıştı. Türkiye ilk defa, ilk defa Türkiye denizde arama, tarama, sondaj yapan gemilerle tanıştı. Türkiye ilk defa doğal gaz buldu, doğal gazını evlerine ulaştırdı. Türkiye ilk defa nükleer enerjiyle tanıştı. Türkiye ilk defa yerli milli otomobilini yaptı. Türkiye ilk defa denizin altından ray, yani Marmaray denizin altından tünel geçirdi.
Türkiye ilk defa İHA yaptı. Türkiye ilk defa SİHA yaptı. Türkiye ilk defa Kızıl Elma yaptı. Türkiye ilk defa otomatik silahını yaptı. Türkiye ilk defa kendi denizaltısını yaptı. Türkiye ilk defa Altay tankını yaptı. Türkiye ilk defa kendi helikopterini yaptı. Şimdi Milli Muharip uçağının ilk defa yapımına başladı. Türkiye ilk defa uzaya uydular gönderdi. Ve Türkiye daha nice ilkleri yaptı. Ben şimdi sorarım dostlar. Eğer Kılıçdaroğlu ve avanesi iktidarda olsaydı bu ilklerin kaçı olurdu? Yani yerli milli otomobil Allah için olur muydu? Marmaray, Avrasya Tüneli, nükleer enerji olur muydu? İHA'lar, SİHA'lar olur muydu? Şimdiden gelince dokunacağız diyorlar. Yahu siz gelemeyeceksiniz. Asıl millet sandıkta size dokunacak, sandığın dibine hepinizi gömecek. Onu onlar öğrenecek. O yüzden büyük Türkiye'yi istemiyorlar. Biz Türkiye büyüsün, daha güçlü olsun arzu ediyoruz. Daha nice ilklere bu kadro Şanlıurfa içinde, Türkiye içinde imza atacak. Türkiye'nin ilklerini, daha da ilerilerini durdurmaya kimsenin gücü yetmeyecek. Tabii Şanlıurfa'mız içinde yeni dönemde çözüm esaslı çalışmalarla yola koyulacağız. Sorunları konuşan, şikayetleri konuşan, Şanlıurfa'dan çözümleri konuşan Şanlıurfa'ya bir geçiş yapacağız. Allah'ın izniyle yeni dönemde Şanlıurfa'da ikinci bir devlet üniversitesinin kapılarını aralamanın mücadelesi içerisinde olacağız. Yeni dönemde Şanlıurfa'mızın kırsalındaki mahallelerde, mezralarda kuyudan içme suyu temin etme dönemini sona erdiriyoruz. Cumhurbaşkanımızın da verdiği kararla Şanlıurfa'da kuyulardan su temin etmeyi artık kaldırıyoruz. Şehir şebeke suyundan mahallede, mezrada bulunan her bir kardeşimizin evine suyu ulaştıracağız. Artık benim mahalledeki, yani eski ifadeyle köydeki, mezradaki kardeşimin çamaşır makinesi da, buzdolabı da, Eyyubiye'deki hanım kardeşimin çamaşır makinesi, buzdolabı gibi şehir şebeke suyuyla çalışacaktır.
Bu büyük bir proje. Şimdiden başladık. Çalışmalar devam ediyor. Enerji konusunda Şanlıurfa'nın yaşadıklarını biliyoruz. Enerjiyi de artık çözecek yeni bir sürece geçeceğiz. Şanlıurfa kendi enerjisini kendisinin üreteceği bir büyük mekanizmayı, sistemi kuracak ve bunun öncüsü de bizler olacağız. Sayın Cumhurbaşkanımızın da bu konuda mesajı sizlere var. Bu meseleyi de Şanlıurfa'nın gündeminden kademe kademe azalta azalta küçülteceğiz ve sonra da gündemin dışına çıkaracağız. Onun için diyorum ki dostlarım, bize sahip çıkın. Cumhurbaşkanımıza sahip çıkın. Onun sizlere emaneti olan milletvekili adaylarımıza sahip çıkın. Mehmet İlhami Günbegi kardeşime sahip çıkın. Beraber biz buradan güçlü bir yola devam edelim. O yüzden de ben Şanlıurfalı her bir hanımefendiden, beyefendiden daha önce AK Parti'ye ve Cumhurbaşkanımıza oy vermemiş akrabalarından en az beşini, komşularından en az beşini, tanıdıklarından en az beşini ikna edip oylarını Cumhurbaşkanımıza ve AK Parti'ye vermeye davet ediyorum. Ve soruyorum, var mıyız buna? Akrabalarımızı, komşularımızı, arkadaşlarımızı Cumhurbaşkanımıza ve AK Parti'ye oy vermeye, ikna etmeye hazır mıyız? Allah razı olsun. Onun için diyorum ki Türkiye yüzyılı için, Şanlıurfa için, Eyyubiye için doğru zaman, doğru adam Recep Tayyip Erdoğan diyor muyuz? Türkiye yüzyılı için, Eyyubiye için, Şanlıurfa için doğrusu Recep Tayyip Erdoğan, doğrusu AK Parti demeye var mıyız? Türkiye yüzyılı için, Şanlıurfa'mız için, Eyyubiye'miz için doğru adımlarla ve doğru adamlarla yola devam ediyor muyuz? Öyleyse kaybedecek vaktimiz yok. on günümüz kaldı ve diyorum ki Türkiye yüzyılı için, Şanlıurfa için, Eyyubiye için yarın değil, hemen şimdi. Ben bütün kardeşlerimden on dört Mayıs akşamı kesin sonuçlar alınıncaya kadar seferberlik göreviyle çalışan, kendi kendine durumdan vazife çıkaran dava adamları şuuruyla bu meseleye sahip çıkmaya bir kez daha davet ediyorum. Ve hepinizi saygıyla Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla, saygıyla Allah'a emanet olun.